Evet, şimdi L G makinenin Hall sensörü diyorlar motorda. Bunun arızasının olduğunu tespit ettik. Sökmüştüm daha önce. Parçaya baktık, piyasada yüz kırk ila üç yüz lira arasında değiştiriliyor. Değiş, bulunuyor pardon parça. Temin ettik parçayı da servis arkadaşlar sağ olsunlar. Özel servis gerçi de. Parçaya bin beş yüz lira, gelip takarlarsa iki bin beş yüz liraya takacaklarını söylediler. Şimdi parçayı üç yüz liraya aldık. Evet, motorumuzu da sökmüştük. Şimdi deneyeceğiz bakalım bu işi başarabilecek miyiz arkadaşlar. Evet, sensörün yuvası bura, oturttuk. Şimdi bunun <clears throat> altı vidası var. Şu şekilde şu karşıya buralardan tutturacağız. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah diyoruz, başlıyoruz. Evet, şu şekilde vidaları taktık, sıkıyoruz. Boşluğunu alacağım önce. Bundaki sıkıntı suyu alıyordu. Çamaşır varken içinde suyu alıyor. İki tur dönüyor. Motor kalkış yapamıyor gibi bir durum vardı. Sonra gürültülü motorda bir ses çıkıyordu. Yüksek bir ses. Makinenin içerisine çamaşırları boşalttığımızda boşta çalışıyor. Ama yükte çalışmıyordu. İnternetten araştırdık. Sağ olsun paylaşmışlar. Öyle biz de aynı ölçtük motor sargılarını falan. İnternette gösteriyorlar. Ona göre karar verdik. Deneyeceğiz şansımızı. Genelde forumlarda hep aynı arıza bahsediliyor. L G Direct Drive motor diye geçiyormuş bu. Evet. Enteresan bir arıza. Bakalım. Evet, sıktık. Şimdi motorun dış bu kampanasını geçireceğiz. Bunu da oturtturduk yerine, şimdi vidasını sıkacağız. Herhangi bir ses, herhangi bir sürtme var mı bakıyorum. Yok. Şimdi bunu da sıkacağız.
Böyle ortadan bir vidayla tutturuluyor. Evet. Evet, şu anda suyu almaya başladı makinemiz. Normalde ilk etapta sıkıntı olmuyordu zaten. Suyu alma esnasında şurada dönme oluyor ama şu anda yine dönüyor. Herhangi bir sıkıntı yok görünürde. Suyu tamamladıktan sonra kazan böyle. Bu arada bunu sökerken şurada soketler var. Bir vida orada, bir vida şurada. Bunları söküp o şekilde almak gerekiyor. Evet.
Su açık mı?
Hı hı.
Hala su gelmedi.
İşte ihtiyacı kadar alacak. Yavaş yavaş suyu alıyor.
Ha, döküyorsun.
Evet, şu anda evet, şu anda yıkamaya başladı. Normalde burada bu makine buraya gelmeden arızaya geçiyordu. Görünürde sorun halloldu galiba. Evet arkadaşlar. Bunu da denemiş olduk yani. Ustaların iki bin beş yüz lira dediği bu işlemi üç yüz liralık parçayla çözdüğümüzü düşünüyoruz.
Onu.
Evet, şu anda yıkıyor. Hiçbir sorun yok. Görünürde bir sorun yok. Makinamızı kapatacağız. Yerine çekeceğim. Şu an için hiçbir sorun yok. Evet, gör. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.